Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Sulu çözeltilerde denge ünitesini anlatmaya devam ediyoruz. Artık son bölüme geldik. Çözünürlük dengesini anlatacağız. Nami diğer K Ç Ç'yi anlatacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Şimdi konumuz, bölümümüz daha doğrusu çözünürlük ünitesi olduğu için çözünürlüğün önce tanımıyla başlayacağız. Çözünürlük nedir? Çözünürlüğün tanımını biz nerede verdik aslında? Sıvı çözeltilerde anlattık arkadaşlar. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük. Oradaki tanımı şöyleydi. yüz gram çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına biz çözünürlük diyorduk. Yani aslında oradaki tanımda şöyleydi. Bir, e, bir nevi şöyle de söyleyebiliriz. E, <clears throat> yüz gram çözücüde çözülmüş maksimum madde miktarı ya, bak maksimum. Yani doygun çözeltiden bahsediyoruz. Doygun çözeltinin e, derişimi olarak ifade edilebilir arkadaşlar. Orada kütlece derişim ama burada ise burada ise molar derişimi diyeceğiz. Peki buradaki tanımı neymiş? bir litre çözeltide çözünmüş maddenin maksimum mol sayısına, bak şuranın altını çiziyorum. Maksimum olduğuna göre demek ki daha fazla çözemeyecek. E daha fazla çözemediğine göre demek ki doygun. Ha, o zaman doygun çözeltiden bahsediyoruz çözünürlüğün tanımı içerisinde. Ve bir litrede çözülmüş maddenin maksimum mol sayısı yani N bölü V. E peki N bölü V sana neyi ifade eder? E molariteyi, molar derişimi ifade eder. O zaman biz tanımı böyle yapabileceğimiz gibi aynı zamanda daha çok işimize yarayacak kısım diğer bir ifadeyle çözünürlük doygun çözeltinin molar derişimidir diyebilirsiniz arkadaşlar. Doygun çözeltinin molar derişimine çözünürlük diyoruz. Bu ifadeyi ileride hesaplamalarda daha net kullanacağız. Peki bir maddenin başka bir madde içerisindeki çözünürlüğüne etki eden faktörler nelerdir? Bunlardan birincisi tabii çözücü çözünen cinsi. Burayı da yine sıvı çözeltilerin başında incelemiştik. Burada kısa, bu o kadar uzatmayacağız arkadaşlar. Burada birazcık daha kısa olarak anlatacağız, tekrarlayacağız. Birincisi çözücü ve çözünen cinsi. Çözücü ve çözünen cinsinden kastettiğimiz şey nedir? Biliyorsunuz ki arkadaşlar bunu yine o e, her zaman söylediğim gibi yoldan dört tane öğrenci çevirsen e, ve kim kimin içerisinde çözünür diye sorsan üniversiteye hazırlık öğrencilerin çoğunun cevaplayacağı bir şeydir ki benzer benzeri çözer. Hocam benzer benzeri çözerden kastettiğimiz nedir? Polar moleküller polar çözücülerde, apolar moleküller apolar çözücülerde daha fazla çözünür. Dolayısıyla derişimi daha yüksek olur arkadaşlar. İyi de bu bilgi de yetiyor mu? Yetmiyor. Bu bilgiyi de çoğu öğrenci çözer bilir arkadaşlar. Ama ve lakin gel gör ki e, sen bir molekülün eğer polar olup olmadığını belirleyemiyorsan o zaman kimin kimin içerisinde çözüneceğini bilemezsin, belirleyemezsin. Yani bu bilgi sadece yetmez. Bir molekülün de aynı zamanda polar olup olmadığını bilmek lazım.
Peki başlayalım. Bununla ilgili şeylerimiz nelerdi? Sıvı çözeltilerin başında daha detaylısı var arkadaşlar. Bu bölümü isterseniz oradan da dinleyebilirsiniz. Birinci kural. Birinci kuralımız şöyle söyleyebiliriz. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan, ki biz bunlara hidrokarbonlar diyoruz. Hidrokarbonların alayı apolar yapıya sahiptir. Sadece karbon, hidrojen. Bak burada üçüncüde sadece karbon ve hidrojenden oluşmuş bir C H dört'ümüz var. O zaman bu vatandaş apolar. Başka örnek bir sürü yazabilirsin. Mesela C üç H sekiz propan. Mesela C beş H on iki pentan. Mesela C altı H altı dediğimiz benzen gibi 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 türetebilirsin. Mesela C iki H iki dediğimiz asetilen. Bu yapıların sadece karbon ve hidrojenden oluşanların alayı apolar yapıya sahiptir. Bir, birinci bilgi buydu. İkinci bilgi. İkinci bilgi, eğer bir molekül üç farklı atomdan oluşuyorsa kesinlikle polardır arkadaşlar. Burada dördüncü örnekte olduğu gibi C H üç O H ki biz buna alkol diyoruz arkadaşlar. Bu vatandaş polardır. üç farklı atomdan oluşanların alayı polar. Peki mesela başka bir örnek verebiliriz. Mesela C H C L üç verebiliriz arkadaşlar. Mesela başka ne örnek verebiliriz? H üç P O dört verebiliriz. H iki S O dört verebiliriz. Bunlar ne yapıya sahip? Polar yapıya sahiptir. Üçüncü bilgi. Eğer molekül iki atomdan oluşuyorsa bu iki atom aynıysa apolar, farklıysa polardır. Aha burada olduğu gibi bak sekizde, dokuzda ve onda olduğu gibi molekül iki atomluysa bu atomlar aynıysa polar, farklıysa pardon aynıysa apolar, farklıysa polardır. E bunlar aynı atomdan oluşmuş O iki. Ama bu yapı apolardır. Şu ikisine baktığımızda ise bunlar ise ne yapıya sahip? Polar. Mesela başka örnek karbon monoksit polardır. Mesela e, başka ne örnek? N O polardır. İki atomdan oluşmuş ve farklı atomlardan oluştuğu için arkadaşlar polar yapıya sahiptir. Mesela H iki apolardır. Mesela N iki apolardır. Mesela F iki apolardır. Bunlar da apolar yapıya sahip. Peki hocam bunları ne yapacağız? Bunlarda ise bir kuralımız daha var ki dördüncüsü, o da şu. Merkez atoma bakacaksın arkadaşım. Hocam merkez atom ne? Merkez atom bir molekülde sayıca az olan ve diğer atomların ona bağlı olduğu atoma biz merkez atom diyoruz sevgili gençler. Peki merkez atomu buldunuz. Merkez atomu bulduktan sonra ne yapacağız? Merkez atoma değerlik katmanındaki elektronlarını bulacağız. Bu değerlik katmanındaki yani değerlik elektronların hepsiyle bağ yaptıysa apolar, yapmadığı elektronları varsa, ortaklanmamış elektronları varsa arkadaşlar bu yapı ise polardır. Hemen başlıyorum. Berilyum. Atom numaraları verilmiş bakın. Berilyumun dört ise aç bakayım. iki, iki mi? Son katmanda kaç tane var? iki. E iki bağ yapmış gördüğünüz gibi. O zaman bu yapı nedir arkadaşlar? Apolar yapıya sahiptir. Geldim buraya B F üçe. B F üçte bor beş. iki, üç. Son katmanda üç tane var. Gördüğün gibi üç tane e, bağ yapmış. Dolayısıyla üçünü de kullanmış. Molekül apolar yapıya sahip. Geldim N H üçe. N H üçte azot yedi. Aç bakayım iki. Kaç diyeceğiz arkadaşlar? beş diyeceğiz. Son katmanda kaç tane var? beş. Bu kaç tanesini kullanmış? üç tanesini kullanmış. Ha, o zaman bu yapı nedir arkadaşlar? Polar yapıya sahiptir. Kullanmadığı iki tane vardır.
P C L üçe geldim. P C L üçte fosfor on beş, iki, sekiz, beş mi arkadaşlar? Son katmanda beş tane var. Üçünü kullanmış, kullanmadığı iki olduğu için bu yapı nedir? Polardır. Ama P C L beş deseydi, P C L beşe baktığım zaman e, son katmanda beşi var. beşini de kullandığı için bu yapıya ne diyecektiniz? E, apolar yapı diyeceksiniz. S F altıya geldim. S F altı yani kükürt hegzaflorür bileşiğine baktığım zaman. Kükürdü açıyorum. iki, sekiz, altı. Son katmanda altı tane var. Hepsini kullanmış mı? Evet. Hepsini kullandıysa apolar. Ama şöyle yazsaydı, S F iki yazsaydı kükürt iki tanesini kullanmış olurdu ve molekül ne olurdu arkadaşlar? Polar yapıya sahip olur. Peki sorumuz ne? Aşağıdakilerden hangisinin suda çözülmesi beklenir? Peki H iki O'yu hatırla. H iki O nasıl yapıya sahipti? Polar. Bunu nereden anlıyorduk? Oksijen atom numarası sekiz, H iki altı. Son katmanda altı var ama kaç tanesini kullanmış? iki tanesini. Bundan dolayı molekülümüz polar oldu. E, suda çözünmesi beklenir dediğine göre polar moleküller polar çözücülerde, apolar moleküller apolar çözücülerde çözünmesi bekleniyordu. E peki şimdi su polar olduğuna göre ben polarları alacağım. İşte bak dördüncüsü, sonra <clears throat> onuncusu, dokuzuncusu, beşincisi ve altıncısı polar yapıya sahip olduğu için suda çözünmesi beklenir gençler. Ee, hidrojen bağı oluşturanlar. Burada detaya girmeyeceğim ama molekül polar hidrojen bağı oluşturabiliyorsa o daha çok çözünür. Hocam hidrojen bağı neydi? Hidrojenin hatırla flor, oksijen ya da azot atomlarından birisine bağlı olduğu moleküller. Bakın şu ikisi H C L ve H F polar moleküller. Polar moleküller de her ikisi de suda çözünür mü? Evet çözünür. De hangisi daha fazla çözünür? İşte burada hidrojen bağı oluşturanlar daha fazla çözünecektir ki H F'nin suyun içerisindeki çözünürlüğü H C L'den daha yüksek. Hidrojen bağı sayısı arttıkça da sudaki çözünürlük artar. Bu bölüm tekrarlıyorum. Bu bölüm sadece giriştir arkadaşlar. Belki <coughs> yorum sorularında falan karşınıza çıkma ihtimali olduğu için anlattık. Normalde daha çok biz suda az çözünen tuzlardan bahsedeceğiz bu konunun içerisinde. Devam. Sırada ne var? Sırada etki eden ikinci faktörümüz sıcaklık. Sıcaklığın çözünürlüğe nasıl etki ettiğini belirleyebilmek için hatırla yine sıvı çözeltiler kısmından çözünürken ısı mı aldığını yoksa çözünürken ısı mı verdiğini bilmek lazım. Yani çözünmenin egzotermik mi endotermik mi olduğunu bilirsek sıcaklığın nasıl etki ettiğini biliriz. Çünkü değişecektir. Egzotermiklerde farklı tepki verecektir. Endotermiklerde farklı tepki verecektir. X Y iki katısı artı su artı ısı, dikkat artı ısı. Yani bu ne demek? X Y iki katısı suyun içerisinde çözünürken ortamdan ne alıyor? Isı. Yani bu tepkimede delta H büyüktür sıfır, endotermik bir tepkime.
Peki tepkimesi dengedeyken, dengede olduğuna göre demek ki katısıyla dengede. Yani dipte çözünmemiş bir miktar madde var. Ne maddesi var burada? X, Y iki katısı var. Ve burada X artı iki ve Y eksi iyonlarıyla ne halinde arkadaşlar? Denge halinde. Peki şimdi bu denge varken, tamam, bu ne demek aslında biliyor musunuz? Bu aslında çözebileceği X, Y ikinin tamamını çözmüş, bir miktarı çözemediği ne yapmış? Dibe çökmüş. Yani doygun çözeltiden bahsediyoruz. Ki başlangıçta da öyle demiştik ya arkadaşlar. Doygun çözelti. Peki bu çözeltide sıcaklığı arttırırsam, sıcaklığı arttırdım. Artık ben dengeyi öğrendim arkadaş. Dengeyi öğrendiğime göre dengenin temel prensiplerini kullanacağım burada. Sıcaklığı arttırdığımda denge ne tarafa yürür? Ürünlere. Dengenin ürünlere yürümesi demek ne demektir? Dipteki X, Y iki katısının çözünmesi demektir. Bir miktar çözünmüştü, doygundu. Sen sıcaklığı arttırarak biraz daha çözdürdün. E peki molarite eşittir M bölü V değil miydi? M bölü V. Hacimde bir değişiklik yapmadık. Hacim sabit ama çözünmüş maddenin mol sayısı ne yapıyor? Artıyor. E molarite ne yapar? Artar. Molar derişimi artar. İyi de biz biraz önce çözünürlüğün tanımını öyle yapmamış mıydık? Çözünürlüğün tanımı neydi? Doygun çözeltinin molar derişimi. E sen burada molariteyi arttırıyorsan demek ki bu tuzun e, çözünürlüğü sıcaklık arttıkça, molar derişimi sıcaklık arttıkça artar demektir arkadaşlar. Endotermiklerde çözünürlük ile sıcaklık doğru orantılıdır. Denge ürünlere kayar dedik. Katı kütlesi azalır mı? Evet. Ne yapıyor? Çünkü çözünüyor arkadaşlar. X artı X ve Y eksi iyon derişimi artar. Evet artar. Geldik K Ç Ç'ye. K Ç Ç ne hocam? K biliyorsunuz denge sabiti. Denge sabiti Ç Ç çözünürlük çarpımı denge sabiti ki bu konunun ilerleyen kısmında sayısalını göreceğiz. Peki bu reaksiyon için K yazacak olursak yani denge sabiti eşittir. Ortamdaki X artı ikinin derişimi çarpı Y eksinin derişimi bölü bir şey var mı? Yok. Ne arkadaşlar? Katı olduğu için alıyor muyduk? Hayır. Sıvıyı zaten almıyoruz zaten arkadaşlar. Dolayısıyla K Ç Ç dediğimiz ürünlerdeki iyonların derişimleri çarpımı. Şunun nesini alacaksınız? Karesini alacaksınız arkadaşlar. Bundan dolayı K Ç Ç derler. E peki ben sıcaklığı arttırdığımda denge ürünlere kaydığı için hem X artı ikinin hem de Y eksinin derişimi ne yaptı? Arttı. Dolayısıyla da K Ç Ç ne yapmış oldu? Artmış oldu. Kaldı ki hem denge konusundan hatırla, hem asit baz dengesinden hatırla. K dediğimiz denge sabiti sadece ama sadece sıcaklıkla değişiyordu. Gördüğünüz üzere sıcaklıkla değişti. Ve çözünürlük dediğimiz değerde ne yapacaktır? Artacaktır. Çözünürlüğü unutmayın. Doymuş çözeltinin molar derişimidir. Bir de egzotermik tepkime almışız şimdi. Egzotermik tepkimede de yine aynısını çizin bakın arkadaşlar. Bu sefer de X Y katısı koymuşuz. Dipte bir miktar X Y katısı, e, katımız var. Ve bu ne halinde? X artı ve Y eksi iyonları ile denge halinde. Şimdi ben burada sıcaklığı artıracak olursam. Sıcaklığı artırdığımda bu sefer denge nereye kayacak? Girenlere. E dengenin girenlere kayması demek ne demek? Oradaki iyonların birleşerek, birleşerek tekrar dibe çökmesi demek.
Yani dipteki katı miktarının artması demek. Yani daha az tuz çözünmesi demek. E peki molariteden düşündüğüm zaman molarite eşittir M bölü V. Hacim sabit. Çözünmüş maddenin mol sayısı ne yapıyor? Azalıyor. Dolayısıyla molarite azalır. Yani çözünürlük azalır. Egzotermiklerde çözünürlük sıcaklıkla ters orantılıdır dersiniz. Denge girenlere kayar, katı kütlesi artar. X artı ve Y eksi derişimi artar. Ve K Ç Ç dediğimizde yine yaz istersen gör. K Ç Ç eşittir ortamdaki X artı derişimi çarpı Y eksi derişimi. Ee, hem her ikisi de ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Dolayısıyla K Ç Ç azalacak. Sıcaklık arttı, K Ç Ç azaldı. Ters orantı varsa çözünürlük egzotermiktir. Biraz önce anlattığımız gibi sıcaklık arttı, K Ç Ç arttıysa çözünürlük endotermiktir diyoruz. Evet, etki eden ikinci faktörümüz de bu. Yani sıcaklığımız. Üçüncü faktörümüze gelince basınç. Orada da bahsetmiştik yine çözünürlük kısmında sıvı çözeltiler ve çözünürlük kısmında bahsetmiştik. Basınç nasıl etki eder? Arkadaşlar basıncın bu konuda yeri yok açıkçası. Neden? Çünkü e, biz bu konu içerisinde e, suda az çözünen tuzlardan bahsedeceğiz. Yani çok çabuk doygunluğa ulaşan, çok az çözündüğü için hemen dibe çöken tuzlardan bahsedeceğiz. Yani katılardan bahsedeceğiz. İyi de basınç sadece gazların çözünürlüğünü etki ediyor. Ama bu konuda karşımıza çıkar mı? Çıksa bile biz katılardan bahsettiğimiz için etki eder mi? Etmez gençler. Tamam, dikkat edin. Sadece gazların çözünürlüğüne etki eder ve basınç arttıkça çözünürlük artar. Neyinki artar? Gazlarınki bak. Katılar ve sıvılarda öyle bir durum yok. Son olarak ortak iyon ki burada birazcık yorum yapacağız ama sonra ilerleyen kısımda arkadaşlar bunların sayısal hesaplamalarında e, ortak iyonun neden K Ç Ç'yi pardon çözünürlüğü neden nasıl e, değiştirdiğini e, göreceğiz arkadaşlar. Ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalır. Bu da genel bir ifadedir. Peki neden? Şimdi şöyle bir dengemiz olsun. Dipte P B B R iki katımız var. Aa, bu sulu çözelti olsun arkadaşlar burası. Sulu çözeltimiz var. Sulu çözeltinin içerisinde de P B artı iki ve B R eksi iyonları var ve denge halinde. Yani doygun çözelti. Peki yandaki çözeltiye N A B R katısı ilave ederse et bakalım. Ettim. N A B R ilave ettiğimiz zaman ortama Na artı ve B R eksi iyonları gelecek mi? Evet hocam, doğrudur. E peki o zaman ortamda yani çözeltinin içerisindeki brom iyon derişimi ne yapacak? Artacak. E tamam hocam. E peki brom iyon derişimini arttır bakayım. Arttırdığın zaman denge ne tarafa kayar? Girenlere. Dengenin girenlere kayması ne demekti arkadaşlar? Orada çözünmüş bir miktar tuzun dibe çökmesiydi. E, o zaman çözünmüştü. Sen bunu tekrar dibe çöktürdün. Daha az çözünmeye başladı değil mi P B R, B R iki? İşte buna biz ortak iyon diyoruz. Ortak iyon dengeyi sola kaydırdığı için bu tuzun çözünürlüğünü ne yaptı? Ee, Bu tuzun çözünürlüğünü azalttı. Peki K Ç Ç değişir mi? Bir de ona bakalım, dikkat edelim. K Ç Ç dediğim değer ortamdaki P B artı ikinin derişimi çarpı brom eksinin derişimi. K Ç Ç biliyorsunuz sadece sıcaklıkla değişir. Burada değişmez. Neden? Çünkü sen bromu arttırdın. Bromu arttırdığın zaman denge girenlere kaydı mı? Evet hocam. Denge girenlere kaydığı için P B artı ikinin derişimi azalacak. Eyvallah. Da ortamdaki brom iyon derişimine bak. Bromu arttırdın. Önce arttı. Sonra denge girenlere kaydı, bir miktar azalıyordu ama başlangıçtan daha fazla oluyordu. Hatta bunun grafiğini birazcık daha aşağı alayım şöyle gençler. Grafiğini şöyle çizebilirsiniz bakın. Şurası molarite olsun. Şurası zaman olsun. Molarite zaman grafiğinde şurası P B artı ikinin derişimi olsun. Şurası da brom eksinin derişimi olsun. Sen ortama N A B R ilave ettiğin için bromun derişimi arttı. Sonra denge girenlere kaydığı için P B artı iki tekrar denge kurulana kadar azaldı. Bromun derişimi de azalacak ama başlangıçtakinden daha fazla oluyor. E peki P B artı iki azaldı. Brom arttı. Çarpımda bir değişme olmadığı için K Ç Ç değişmez diyoruz. Bu işin yorum kısmıydı arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu da bunun sayısal kısmı var. Üçüncü videomuzda da yani K Ç Ç ile ilgili üçüncü videomuzda da orayı anlatacağız. Diyoruz. Bu videoluk bu kadar. Bitiriyoruz arkadaşlar. İkincisinde hesaplamalara geçeceğiz. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.